Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber çakma GTA San Andreas çekeceğim. <laughs> Yani bu GTA Andreas değil de ben öyle diyorum yani, neyse. Yani böyle Play Store'da olur ya. Onlardan çıkıyorum işte bir tane. Ben burada şurada çay içeceğim. Ha, bu arada polislerin arabası oluyordu. Benim neden arabam yok? Şimdi kendime güzel çıkartayım ben. Küçük adam kendine güzel bir araba çıkartacaktı. Tın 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 tın. Çok zengin birisine benziyordu. Aslında çok büyük ve güzel bir araba olabilirdi. Evet, olabilirdi. Ve kendisine araba çıkardı. Sizce o araba ne markaydı? Şunlar kadar güzel miydi yoksa daha mı çirkin miydi? Bir bakalım. Tabi bu polis yüzünde gaz maskesi, asker değil de patron kıyafeti, neyse, bakın arabasını bu çıkarmış. Yok, yok, yok. Neyse, hadi devam edelim biz. Biz geri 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 gidelim, geri geri. Devam edelim. Ardından döndürelim. Ardından pat pat. Tamam, neyse. Ardından dümdüz devam edelim. Ardından şöyle arabalar görünce dayanam. Hop, sıkıldım dermişim. Sıkacağım. Bana ne sıkacağım, bana ne sıkacağım. Sıktım. Hala mı ölmedi bu ya? Öl. Aa, polis de geldi. Olmadı bu. Ha, oldu. Sıkarsak. Hı. Arabanı patlat. Tank. Oha, beraber sıkıyoruz lan. Aha, ayna gibi. Tamam, artık onun füzesi bitti. O da bana vuruyor. Terbiyesiz. Ne oldu lan? <laughs> Tank zıplama yarışı.
Uf be, yendim. Fena polisçilik yapıyorum ha. Ay polis değil. O ne? Şurada biraz daha polis var. Oo. Hadi be. Ha. Seni de öldürelim. Oo, askeri araçlara. Güzel. Getir getir. Tank, yine tank, yine tank. Tanklar yeniyorum da geliyorlar, yeniyorum da geliyorlar ya. Ne geliyorsunuz kardeşim? Ben tankların ustasıyım. Oyun kasıyor mu bilmiyorum ama bana pek kasmıyor geliyor. Size? Yine de biraz düşük. Ama neyse, idare eder. En azından eskiden oynadığım Shadow Fight kadar kasmıyor. Shadow Fight aşırı kasıyordu. 10 saatte açılıyordu o oyun. Kim lan o bana? Eyvah, araba çatlayacak. Dermişim. Ha? Bir şey abi. Oo, koşuyorum. Koş, koş, koş. Ben şu turuncu arabanın arabasını şöyle yer istiyorum. Heh, tamam. Oh. Bu ne? Arabanın ne marka? Toyota mı? Ne bakayım araba? Oo, şekilmiş ama. Güzel. Güzelmiş araban. Kapalı bakalım. Kapalı olsun bu sefer. Eyvah, adamdan dayağı yiyeceğiz. Adam kaslıymış. Dön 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 dön. Ne oldu lan polis? Hadi adam akıllı gel. Araba yarışı. Polis araba yarışı. Tamam, dövüş yarışı değil mi? Okey. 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 Şimdi ben şunu alayım da kafana yarayım. Al lan, ye lan bunu ye. Dur lan. Yedin mi? Yedin mi lan? Yedin mi? Yedin mi lan? Yedin mi? Aha. İttirebiliyorum. Tamam, yürü git. Şurada da bir tane polis var. Neyse, ne yapayım ya ona. Şimdi şehirde araba patlatma zamanı.
Oo, bu tanktan daha güzel. Yıldızlar neden bu kadar çabuk gidiyor ya? GTA San Andreas'ta hiç gitmiyordu yıldız. Dostum, burada böyle eski model yok. Çık bakalım sen. Güzelcik arabayı da patlattı. Bakın, deminki araba var. O siyah patladı. Bu kahverengi patladı. Demek kahverengi zaten şey demek. Ne denir ona işte. Ben neden yumrukla vuramıyorum? Baltayla vuracağım. Lan. Lan motorunu. Lan. Neyse ben bu ikinci bölümünü çekerim. Arkadaşlar editlemeyeyim bari. Editleyemeyeceğim bu videoyu. Şans bu şans, şans bu şans. Al şu Uzi'yi. Oh. Bin atla. Bin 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 bin. Miami PD. Polis. Neyse. Vallahi şöyle güzel bir drift dermişim. Neyse. Siz drift çaktı deyin. Lan. Uzi. Lan ben neden zıpladım? Lan. Öldürdüm işte. Paranı alalım. Aha, bir tane daha yapmış. Gel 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 gel. Geri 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 park et. Tamam, hazır. Alalım biz şu arabayı. Bu benim çektiğim en uzun video olacak galiba. Çok da uzun olmasın. İkinci bölümünü de çekeyim ben bunu. Ay. Büyük silah çıkarma vakti geldi artık arkadaşlar. Yani ya, büyük değil. Of, iyi vuruyor en azından.
Siz ne var? Oha, Recep İvedik buradaymış lan. Lan Recep İvedik bu. Recep İvedik. Osman tokadı atmasın bize ya. Neyse hadi. Çabuk bin şu arabaya. Bu araba da güzel bir arabaya benziyor. Bir sorun var efendim. Bu polis jipleri var ya, bence aşırı eski model. Ulan arabada teyp yok lan. Teyp yok. Polis arabasında teyp yok. Teyip yok polis arabasında, teyip yok. Bu oyunda araba sadece yanıyor. Ama hiç şey olmuyor. O hastane. Ay pardon. İn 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 in. Koş. Koş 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 koş. Hadi be, burada mı? Burada değilmiş. Koş. Koş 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 koş. Oha, Fiat Fiorino. Fiorino değil lan o. Ne ya Fiorino? Yeni modeldi. Lan Doblo'ya benziyordu Fiorino. Bu şey Punto Punto. Fiat Punto bu. Evet, Fiat Punto bu. Punto. <laughs> Ben bunu sevmem. Ben bunu severim. Fiat Punto'yu oyuna eklemişler. Oo, araba hızlıymış ama güzel. Aa, çekil önümden. Çekil önümden, Ferrari'den hızlıyım lan. Ferrari'den hızlıyım. Neyse arkadaşlar, 12 dakika olacak ya, abartmayalım. Aa, çekil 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 çekil. Tamam. Neyse. Videoyu burada bitireceğim. Ay. Olmayı ve like atmayı unutma sakın. Ha, bu videoyu izlerse abone ol ha. Tabii de abone olmuş. Bütün videolarımı izle. İzlemediğin videolarımızı da izle. Ama ufak bir dipnot vereyim. Bence ilk videolarımı izleme. Onlar çok sıkıcı. Hile yok, şarkı yok. Ne kadar sıkıcılardı. Benim ilk şarkılı videom şey olmuştu. Motor videosu. Hani böyle şarkılı kareli bir motor vardı ya, kareli. Bloki Motor Racing. Sen Racing diye okunuyor ama. Kaçalım biz kaçalım. Neyse. Abone olmayı ve like atmayı unutma. Ben bunun ikinci bölümü bugün de çekeceğim. Ve bugün bundan önce bir video daha atacağım. Video gelecek. Çünkü pek video gelmedi. Dün video geldi ama neyse. Hadi bay bay. Sağlıcakla. Bay bay.
Lan. Lan tıklayamıyorum. Heh tamam, bay bay.